Merhaba, Timeless playlistimdeki bir diğer videoma hoş geldiniz. Sene 2024'ü 2025'e bağlayan son çeyrek Ekim, Kasım, Aralık ayında evi yeniledim. Tadilata gittim. Tayland'a gidip ev kiraladım. Çok eski, kırık dökük, her yerine tadilat ihtiyacı olan bir ev. Ağaç ev. Ve daha sonra dedim ki ben buranın üstesinden gelirim. Bir boya, iki eşya değil mi dedim ama öyle olmadı. Bayağı maliyetli geldi bana. Hatta ilk yaptığım tadilat yeterli olmadı. 6 ay sonra sezona acilen yetişmiştim burada ben. Sezon bittikten sonra tekrardan tadilat yapıp o kısmı part 2'de aktaracağım. Daha detaylı, daha maliyetli bir tadilat yaptım. <laughs> Bir saniye, burası çok komik, dinlemeniz lazım.
Yani sövmek istemiyorum ama getirmişler el alemin evine koymuşlar. Yani beni biri burada görse hırsızlık yapıyorum şu an. Eşyalarımı yanlış yere getirmişler. Kafayı yiyeceğim ya. Özür dilerim bu ev kiminse. Nasıl götüreceğim bakalım, Allah'a emanet.
Aynı zamanda tabii tropik bir ada olduğu için muson yağmurlarıyla da ünlü bir yerde kalıyorum. Ben tadilatı yaparken bir de sel zamanına denk gelmez miyim? Yağmurdan kaçan bütün hayvanlar benim eve doluştu tabii. Nadiren dışarıda gördüğümüz de oldu.
Seni böyle dışarılara atan ne oldu reis? Yani biz seni genelde evimizin yatak odasının çatısında, kapısında, duvarında. Yani hayırdır? Ne indirdi seni? Evden ne çıkarttı? Oğlum çok güzelsin lan. Bak ev arkadaşımsın diye demiyorum ama şu ayakların falan müthiş komik bir yaratıksın. Hadi gel eve, üşütme. <laughs> İshal oğlum. Gir içeri gel. Gel. Saçmalama gelme. Çok büyüksün be oğlum.
Boya badana yaparken aynı zamanda siparişler geliyor. Ev eşyasız bir evdi çünkü. Onları birleştiriyorum, yerleştiriyorum derken aynı zamanda hayatımda ilk kez muson yağmurlarıyla da birlikte hemhal oldum. Siparişler geliyor gördüğünüz gibi. Bunları tek tek açıp tek tek birleştirip bahçe, banyo, mutfak, bütün fırın,
Bütün eşyalar ya, bütün kahve makinesinden çarşafına yastığına kadar. Bütün odalar geldi. Bir çalışma odası yaptım. Bir tane bahçe yaptım. Bir tane açık balkon ekstra. Bunların hepsine küçük küçük bir sürü, küçüklü büyüklü hatta mobilyalar geldi ve ben yurt dışından söylediğim için kendim montelemek durumunda kaldım. Gerçekten hayatımda yaşadığım en özel hayatı, yatırım hayatı, meslek hayatı girişimim. Hem başka bir ülkede olmak, başka bir ülkeye adapte olmak zorunda olmak, bununla mücadele, hem de sıfırdan bir şey kuruyor olmanın verdiği gururla Tayland'da yaşamaya başladım.
Özledim Gözde diyorum. Yana kay görürsün diyor.
Bunları buradan kestim. Bak. Uçlarını, bu da kenarlarındaki böyle onda olan hatları temizledim. Bununla buraya tül perde yapacağım. Bunu buraya monteledim. Artık burada da lavabom var. Bunları kesip bu dört kenara bu tülleri civinlik gibi yapıp sivrisineklerden hem de yani şu dağınıklık bir ayrılsın diye şurayı böyle kare şeklinde tül yapıp ortaya uzun bir masa, sandalyeler, salıncak da şu tepeye takılacak. Şu salıncak. Ve buraya masa, barbekü gelecek. Yani buraya barbekü koyamam, üstü kapalı da. Morning çocuklar, morning. Ne yapıyorsunuz? Hep eşeliyorsunuz benim evde. Göremedik daha bir tane yumurtanızı. Buraya da yumurtlayın arada. Bu küçücük ağaç evi tadilat edip düzenlemeye çalışırken her bir odada tuvalet, mutfak dahil özel olarak kendimden bir şeyler kattım ve hatta kendimden bir şeyler bırakarak çıktım o odalardan. Banyoyu bitirdikten sonra taşma problemiyle karşı karşıya kaldım ve
Boklarla bir mücadele atlattım. Burası bahçe mesela. Ev sahibim şu anda görüyorsunuz kamerayı yeni keşfediyor. Bu ana kadar bu adam beni çok fazla psikolojik olarak taciz etti. Fizyolojik olarak dokunamadı ama ben tuttum defalarca elini. Ve bu adam benim ev sahibim. Bir kere en başta beni handikapa sokan, hayatımda hep aynı yerden zorlayan böyle bir problemimiz vardı. Adam sürekli her gün gelip eve beni darlıyordu ve ben de en son bugün şu an videoda izlediğiniz gün adamın eline iş vermeye başladım. Baktım bana huzur vermeyecek. Sürekli kıçımda bir taraflarımda dolanıyor. Eline iş verip ona iş yaptırmaya başladım ve erille mücadelemi kazandığım ilk zamanlardır bu zamanlar. Bilmiyorum, bu videoyu hiç geri dönüp izlememiştim. Belki adam arkadan bir şey yapmaya çalışabilir her an, bilmiyorum. Gerçi kamerayı keşfetti az önce. Birkaç gün daha gelmeye devam etti. Eline iş verdim. Bir daha verdim. Bir daha. Baktı her geldiğinde ona pahalıya veya yorgunluğa patlıyor. Bir daha gelmemeye başladı. Çok acil durumlar dışında gelmiyor. Ama her geldiği acil durumda da şansını bir kere deniyor, zorluyor. <laughs> Bir çekiçle bir mesaj vermişim gibi. Ya bilmiyorum, bu adam beni çok yoruyor ama zaten senede bir iki kere görüyorum diye. Çok da bak bak burada ne oluyor bilmiyorum. Dur bakayım, sesi açayım.
Electric man ma repair tomorrow. I con.
Aa, now broke.
Not now. <laughs>
But
Shop and working man for five five shoot now.
okay.
Yeah. Tomorrow, tomorrow, sure, sure.
Okay. Tomorrow morning, yeah?
Yeah.
Okay, I am in. I am in.
Maybe 8 o'clock. Okay.
Sonra adayı bir anda sel bastı arkadaşlar. Artık konuşmama gerek yok. Videoları izleseniz yeter.
Allah Allah. İnanılmaz bro. Bak herkes kondom kondom geziyor. Herkes kondom. Bana arkadaş ben o İsrailli'yi de böyle bir gün geldi. Dedi ki sen dedi bu experience'ı satsana şeyde.
Abi güzel bir
Airbnb'de. Çocuk çok eğlendi. Ben diyor zenginim, böyle bir hayat yaşamadım diyor ya. Rezillik, sefalet ama çok eğlendim. <laughs> Ayaklarım
<laughs>
Çok eğlendim.
Selam.
Burada bir akış var.
<laughs>
<laughs> Burada bir Nil. Hi. Sawadika. Bir daha deneyelim.
Sonra biraz overthinklemeye çıkıyorum dışarı. Diyorum ki biraz da dışarıda oturayım. <gasps> Video. Here. Ay, bu videoya devam etmeyeli o kadar uzun zaman olmuş. O kadar çok şey gerçekleşmiş ki aradaki zamanda. Geçmişe döndüm, yine iyi geldi. Burada evim artık tamamlandı. Bütün tadilatlarını yaptım. Sezon için hazırlandım ve bir açılış partisi yapmaya karar verdim. Bütün bu süreçte 2 ayda tanıştığım adadaki arkadaşlarım, oraya tatile gelen bu iki tane kız arkadaşım mesela Türkiye'den gelmişti. Böyle gün batımında başlayan, gece geç saatlere kadar devam eden, mangal yaktığımız, kokteyl yaptığımız tatlı bir parti oldu. Evin açılışını yaptık. Dedim bereketiyle gelsin, bir ıslatalım evi dedim.
Look at this, my family.
Yeah, I don't know. But I would never eat dog, no.
We have a big family. I love you, Mut. You are my strong girl.
Harika bir gündü. Harika bir gündü. Gerçekten 2 ayda nasıl böyle bir arkadaş çevresi yapabildim bilmiyorum.
And seafood.
Let's dance. Put on your red shoes and dance the blues. Dance, dance to the songs playing on the radio. You dance, swing. While color lights of your day. Yeah.